Merhaba arkadaşlar, Mega Yazılım Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bugün sizlere belge içerisine eklenen yeni özelliklerden bahsedeceğim. Öncelikle belgeler birbirinden ayrılarak sol tarafa modül olarak eklendi. Alış ve satış işlemleri olarak. Örneğin alış işlemlerine girdiğimiz zaman yeni bir belge türü olan gider faturası eklendi. Ve onun dışında burada hızlıca ulaşabileceğiniz çok kullanılan kısa yolları buraya eklendi. Bunlar alış ile ilgili olanlar, satışın altında da satış ile ilgili olanlar burada mevcut. Kayıtlı evraklar kısmı burada ve bu belgelerle ilgili olan raporlar da bu ekranda olacak. Alış işlemleri kısmında da gene kayıtlı evraklara buradan ulaşabiliyorsunuz ve raporlarına buradan hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şimdi belgenin içerisine bir göz gezdirelim. Yeni alış faturası diyorum. Carimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kaydet ve çık butonu eklendi. Onun dışında yazdır, kaydet yeni gibi özellikler de hemen belge içerisinde hızlıca ulaşabileceğiniz, pratik bir şekilde kullanabileceğiniz hale dönüştürüldü. Onun dışında ilişkili evraklar, dokümanlar, indirim ve masraf faturaları, yani indirim ve masraf faturaları kısmı alış faturasına has bir özellik. Ve belge iptal etme butonu da ön tarafa geldi. Onay süreç kısmı buraya eklendi. Bu fatura onayda mı, onaylandı mı, süreci nedir? Buradan takip edilebiliyor. Bunların dışında gider dağılım fişi ve depolara dağıt gibi özellikler faturanın içerisine eklendi. Yani gider dağılım fişinden kastımız bir gider faturamız, örneğin telefon faturamızı departman bazlı ayırarak muhasebeleştirmesini de muhasebe kodlarında o departmanlara, ilgili departmanlara göndererek yapabiliyoruz. Depolara dağıt özelliği ise örneğin elimde 100 kalem, 100 kalem değil özür diliyorum, 100 kilogram bir ürün olsun. Bunun 50 kilogramını İstanbul depoma göndermek istiyorum ben. Buradan depolara dağıt diyerek oluşacak depo belgesinde göster diyorum ve alış faturasını işlerken depo hareket fişini de aynı zamanda oluşturabiliyorum. İlişkili evraklar kısmında ise bu belgeye ait ilişkili olan evrakları buraya ekleyerek daha sonrasında kontrolünü sağlayabiliyorum. İçine girip göster de diyebiliyorum. Ne zaman eklediğimin log kaydı da tutulmaktadır.
Dokümanlar kısmına da bu alış faturasının bir PDF görüntüsünü ekleyebiliyorum. Veyahut da bununla ilgili bir Excel gönderisi varsa karşı firmadan bunu ekleyebiliyorum. Veyahut da resim varsa onu ekleyip aklınıza gelebilecek her türlü belge türünü buraya ekleyip sunucunuzda saklayabiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan ulaşabiliyorsunuz. Veyahut da silebiliyorsunuz. Silindiği halde de tutuluyor arkadaşlar. Log kayıtları da mevcut. Bununla ilgili zaten eğitim videoları da var. Bir diğer yeni özellik ise stokların arasına stok ekleme. Bildiğiniz gibi eski programımızda bu özellik yoktu. Araya satır ekleme. Şimdi bu özelliğimiz de mevcut. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Örneğin armutla 330 ml Coca-Cola arasına ben Fanta eklemek istiyorum. 1 litrelik Fanta. Araya <clears throat> Ctrl Insert tuşuyla araya satır ekleyebiliyorum. Bu da yeni gelen bir özelliğimiz. Kaydet çık diyerek belgeyi kaydediyorum. Belge ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İyi çalışmalar.